Bir zamanlar dağın eteklerindeki bir köyde yaşlı bir marangoz yaşardı. Ömrü boyunca ne namaz kılmış, ne oruç tutmuş ama kimseye de kötülük etmemişti. Kalbim temiz derdi hep. <laughs> Allah beni bilir. Bir gün ölüm haberi gibi gelen bir hastalık sardı bedenini. Günler geçti, artık nefesleri sayılıydı. Köyün imamı son bir kez onu görmeye geldi. Kardeşim dedi, KelimeiŞehadet getir. Son nefesin imanla olsun. Yaşlı adam dudaklarını kıpırdatmaya çalıştı ama dilinde bir ağırlık vardı. Ne kadar zorlasa da kelimeler boğazında düğümleniyordu. İmam korkuyla sordu. Niye söyleyemiyorsun? Adamın gözlerinden yaşlar aktı. Ömrümce Allah'ı hatırlamaya hiç alışmadım. Şimdi dilim söylemek istiyor ama kalbim onu tanımıyor. O an odadaki herkesin yüreğine bir sessizlik çöktü. İmam gözleri dolu bir şekilde eğildi. Kardeşim, Allah seni şimdi de tanır. Kalbini çevir, ona yalvar. Yaşlı marangoz bütün gücünü topladı, gözlerini tavana dikti ve fısıldadı. Rabbim, geç kaldım ama kapını çalıyorum. O anda dudaklarından KelimeiŞehadet döküldü ve ruhu sanki yıllardır beklenen bir misafir gibi huzurla ayrıldı. Firavun değilsen Allah'ın kapısı son ana kadar açıktır. Ama unutma, son anda değil, her anda onu hatırlayan kazanır.